Merhaba arkadaşlar. Geçen hafta gezdiğimiz yerleri size göstereceğim. İlk önce Ankara'dan çıktım. Nevşehir'e gittim. Orada bir otelde kaldım. Eski tarihi bir oteldi. Otelleri çok büyük değildi ama güzeldi. Sonra Nevşehir Göreme'ye gittik. Ama sabah erkenden gitmeniz lazım. Geç giderseniz balonlar saat 6'da kalkıyor. 7'de iniyorlar. Bir saat binebilirsiniz isterseniz balonlara. Video çektim. Balonların üstünü havada böyle süzülüyordu. Bir tanesi çok yukarı çıkmıştı. Ben orada balonun içinde olsaydım çok korkardım. Çok korkabilirdim. Yere inişinde video çektik. Sonra bunu Avanos'ta bir çömlek yaptım. Güzeldi. Çok güzel bir his. Ama elleriniz kirlenebilir. Bir de üstünüze sıçrar. Sanki böyle yapış yapıştı. Elime dokunca yapış yapıştı. Tam tabak yaptım derken koptu tabak. Aynen. Tam. Sonra bir de yeraltı şehrine gittik. Yeraltı şehrinde önce kaybolduk. Grupluyduk böyle. Birbirimizi bulmaya çalıştık. Sonunda bulduk. Sonra çıkışı da bulduk. Çıktık. Çok eğlenceliydi. Ama oraya gitmek için müze kartı lazım. Bir de her kişi için 200 lira falan alıyorlar. Her kişi için 200 lira alıyorlar.
Çok değil mi 200 lira?
Çok. Ben de bir şaşırdım. 250 ya da 200 lira.
200 değildir. Belki 20 liradır. Belki 10 liradır.
Öyleydi.
Bence yanlış hatırlıyorsun.
Yanlış hatırlıyor olabilirim çünkü çok gün geçti.
Peki.
Tamam.
Peki en çok nereyi sevdin?
En çok balonları sevdim.
Yani
Ama balonlara giderken sıkı giyinin çünkü çok soğuk orası. Sabah erkenden gittiğinizden çok soğuktu.
hmm,
Ben kat kat giyindim, çok kat giyindim.
hmm,
Ve çok soğuktu. Yani.
anladım. Yani sence Nevşehir Ankara'dan daha güzel miydi? Yani gördüğün yerler hoşuna gitti mi?
Gitti. Tarihi oteller vardı.
Hı hı.
Bazılarına baktık.
Peki bir şey söylemedin. Ben onu özellikle bekliyordum söylemeni, söylemedin. Peri bacaları.
Peri bacalarını unutmuşum. Göremeden bak, Göreme'de bir tane tepe var. Peri bacalarını görebiliyorsun. Nasıl erkenden de giderseniz balonları da görebilirsiniz o tepeden.
Hı hı.
Güzel bir yer, o tepeden her şeyi görebilirsiniz. Arka tarafı da her yer peri bacaya benzeyen böyle dik dik şeyler var. He, bir de orada Uçhisar Kalesi vardı. Böyle oraya çıktık ama çok yüksek. İki kat sonra yani böyle merdiven dümdüz. Böyle dayanaklar yok bile. Böyle bomboş zincirler var sadece orada. Bence çok çıkmayın yani, çok tehlikeli. Bir de merdivenler aralar aralı. Şu kadar ara var merdiven. Merdiven ben inerken çok korktum. İnemedim hatta, zor indim.
Hmm. Peki peri bacaları, balon, Avanos'ta çömlek, tarihi Avanos evleri, yeraltı şehri, kabaca bunlar diyorsun.
Nasıl çömlek. Tarihi alan şehre. Evet, yani çok gezdik. Başka şeyler de var.
Bir de ne vardı? Kızılırmak'a gittiniz herhalde.
Kızılırmak'a gittik. Orada
O, o neredeydi? Avanos'ta mıydı?
Avanos'taydı. Bir de sağlam köprü vardı. Teyzem çok korktu orada. Benim de korktum ben de. Bir kere çok sallandı.
Hmm.
Böyle ne oluyor lan? Aa düşüyoruz lan. Ne tut beni dedi orada. Çok korktum. Bir de kazlar var. Ama ikinci gidişimizde sular böyle çekinmişti. Sonra bir de yosunlar tutmuştu. Baraj var galiba orada. Baraj su çoğalınca çekiyor galiba. Öyle düşündük biz. Çünkü geçen gittiğimizde bu kadardı, şu kadar inmiş.
Hmm.
Yani bir değişik oldu. Bir de şurada tepeler çıkmış. Şöyle şu kadarcık şu kadarcık yanlardan. Orada bir de kazlar çıkıyor. Yemek atıyorlar birileri, oradan alıyorlar. Kazlar yiyorlar.
Peki son soru. O peri bacaları nasıl oluşmuş? Bir fikrin var mı?
Peri bacaları galiba eski zamanlarda insanlar oymuştur onları. İçine ev yapmışlardır kendi.
Yani peri bacaları böyle biraz değişik şapkalı taşlar gibi ya. Onlar nasıl oluşmuştur sence?
Bir tane daha vardır. Oradan bir taş düşmüştür. Öyle olmaz mı?
Rüzgarın aşındırmalarıyla değil mi?
Bir de su da olabilir. Su da.
Su ve rüzgarın aşındırmalarıyla oluşmuştur diye biliyoruz. Evet Furkan, teşekkür ediyoruz bize. Ankara Nevşehir arasında 3 saatte gidip bir hafta boyunca gözlemlerini aktardın.
Bay bay arkadaşlar.